Akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Karşınızda Yalnız Kadın prömiyerindeyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok heyecanlıyız. Zaten T1 çok yakın arkadaşlarımız.
Hı hı.
Geçen sene ilk sezonlarını, ilk oyunlarını yaptılar. Orada da aynı heyecanla buradaydık.
Hı hı.
Şimdi tekrar burada bu sefer Şenay Hanım'ı izleyecek olmak da bizim için çok heyecan verici.
Hı hı.
Çok sevdiğimiz insanlar bir arada. O yüzden de çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Sizi sürekli de buralarda görüyoruz aslında. Tiyatrolara sık sık geliyorsunuzdur.
Evet, evet.
Tiyatro hakkında görüşünüz nelerdir?
Ya artık herkesin tiyatro yaptığı bir dönemdeyiz. Ben bunu çok kıymetli buluyorum.
Hı hı.
Çok daha fazla seyirci açıldı. Önümüz çok açıldı bu manada. Her yerde, her saat şu an Kadıköy'de muhtemelen 30 tane oyun oynanıyor aynı anda.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok kıymetli bir noktada. O yüzden de çok mutlu, ancak mutlu edebilir yani bu bizi.
Tek kadın oynayacak, Şenay Hanım oynayacak.
Evet, çok heyecanlıyız.
Oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz?
Ya ben bayılıyorum. Çok eskiden tanıyorum. Çok seviyorum. Şu anda da Uraz'la aynı dizideler ve bunun da heyecanındayız hep beraber.
Hı hı.
Dün gece buradaydım. Sabaha kadar ışık yapılıyordu. Çok aylardır devam eden bir süreç var, emek var.
Hı hı. Öyle güzel.
O yüzden karşına alacağız diye düşünüyoruz. Bekliyoruz.
Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Var mı projeler?
Zaten şov devam ediyor YouTube'da.
Hı hı.
Şu an onun için çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. 18 bölüm oldu. Şimdi bu hafta Oğuzhan Uğur yayınlanacak. Çok güzel gidiyor. Benim kendi oyunum provaya girecek.
Hı hı.
Devam ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde de bir açıklamanız olmuştu aslında.
Eyvah. <laughs> Hangisi acaba?
Erkek olsam kendimle sevgili olurdum gibisinden.
Ya. Evet. Yani şöyle, o aslında tabii ki şöyle bir soruydu. Yani siz erkek olsanız kendin gibi birini ister misin gibi. Ben de bayıla bayıla tabii ki zaten dediğim bir şey.
Hı hı.
Evet, beğeniyorum kendimi. Bu manada tercih edilebilir buluyorum yani.
Özel hayatınızı sormak istiyorum. Sanırsam Sergen Bey'le bir ilişkiniz vardı. Hala devam ediyor mu?
Yok, hayır, hayır. Hiç öyle bir şey değildi zaten.
Ayrı.
Öyle haberlere yansıdı sadece.
Ha, değil miydi? Hı hı.
Çok beraber olduğumuz bir arkadaş, beraber oyun yaptık. Başımıza bir şeyler geldi.
Hı hı.
Çok sevdiğim biri. Öyle bir durum yok.
Uraz Bey'le görüşüyor musunuz hala?
Çok sık görüşüyoruz. Biz çok seviyoruz. Çok güzel bir aileyiz. Bunun da arkasındayız. Onun da kendi hayatı, benim de kendi hayatım ayrı ayrı akıyor.
Bize de saygı duymak düşer o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çorum mu Bodrum mu diye sorsak.
Ha, Çorum mu Bodrum mu?
Bodrum. Bodrum.
Bodrum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Sağ olun.